Mikrofonu yuttum. <laughs> İnşallah mikrofon patlamaz.
<laughs> Milletin kulakları sikildi.
Yok, sesin kısıldı abi bağırınca herhalde.
<laughs>
Hmm. Mute.
Bir askerde sesim kısılmış şu zamana kadar.
Bu ne lan?
Hadi ya, ben Duman konserlerinden sonra hepsini mutlaka kısılır.
Volkan, Volkan gel gel. Küreğin boyuna baksana kanka. <laughs> Volkan'la eşit boyda bak.
Oha.
<laughs>
Oha oha. Tek seferde birini gömersin bunu.
Baksana şuna. Baksana.
Mezarcı küreği.
Tek bir yere vurmayla bir ceset gömecek kadar yer açılır yani.
Dur dur şunu da göstereyim.
Uçak savar değil mi abi?
<laughs> Uçak savar yemin ediyorum ya. Abi bu nedir ya? Lan taşınmaz abi.
Ha, mermisine baksana, dur dur. Şu tarafta mı? Şöyle mi yapıyordu? Ha.
Bak bu oyunda sevmediğim bir mekanik işte. Bak mesela silah değiştiriyorsun ya, sırtına falan koymuyor bunu.
Mermiye bak.
Çok saçma.
Ne yapıyor?
Evet.
Onu şeyde yapıyordu ya. Neyde yapıyordu? Beraber oynamıştık, hatta sevinmiştik.
Ee, get the fuck out.
Get the
Aynen.
Heh, Get yapıyor.
fuck up.
Evet.
G T F O. <laughs>
<laughs>
Get <laughs> Osman çok güzel diyor ya.
Onu da bir ara oynayalım abi ya.
Oynayalım.
Ya o geçemediğimiz bölümü geçsek herhalde şey olacak.
A- Aynen drama oluyor.
Büyük drama olacak. Recep yüz izlenmeye çıkar.
Ya ben şey yapamıyorum ya. O bölümü geçebileceğimizi hiç artık düşünmüyorum ya. Bir de araya zaman da girdi.
Biz o bölümü geçmedik mi ya?
Yok.
Geçemedik ya, sonunda kaldık.
Bir de şimdi arada verdik ya, hiç o bölümü geçemeyiz. Başka bölümlerde pratik yaparsak olabilir.
Şurada mermi var.
Kafanıza vururum. Bu arada Emre galiba kalıcı hasar oldu bende. Sakatlıkta.
Hadi ya.
Çok ciddi acılar içerisinde yapıyorum antrenmanı.
Ne olacak şimdi?
Ah be dostum be.
Düşük ağırlık, yüksek şiddet antrenmanlarımı yapıyorum. Hani e, şey yapacak şekilde. Kaslara yeterince direnç uygulayacak şekilde, hakkını verecek şekilde yapıyorum. Ama ağır çalışamıyorum işte.
Ah be dostum ya.
Bir de acılı oluyor antrenmanlar.
Hastaneye gittim mi?
Ekstra acılı. Bir daha ben...
Adam Ur antrenmanı bile Urfa mod yapıyor.
Ha? <laughs>
Acı. <laughs> Hard oldu abi ya.
Bol acılı.
Şöyle e, Recep, bu tür sakatlıklarda e, daha önce de başıma geldi. İşte yanlış anlamayın, bir on yıldır sporun içindeyim, sekiz yıldır da aralıksız yapıyorum. Bu tür sakatlıklarda tek bir çözüm var. Hani deneyimlerim, çevremdeki insanlar vesaire, kendi doktorlara gitmemde de kortizon. Kortizol vuruyorlar.
O ne?
O da iyi bir şey değil.
O iyi bir şey değil diye biliyorum ya.
Başka bir çaresi, çözümü yok bu tür sakatlıklanmaların.
Ne oluyor abi kortizon? Açıklayabilir misin?
Hormon dengeni alt üst ediyor abi. Yani yabancı madde bir kere. Koskoca vücudu yönlendiren, hormon dengeni yönlendiren çok küçük hipofiz bezi. Küçük bir şey.
İğne mi basıyorsun? O mu oluyor?
Onun dengesini bir bozdun mu götü başı kaybediyorsun.
Osman bir tane bilek güreşçisi var ya şu an. Gürcistanlı.
Aha.
Onun bileklerini gördün mü?
Gürcistanlı.
Hani vardı ya şey. L ile başlıyor.
Karpuza tokat atan elemanı diyor.
Bizimkini yenen mi?
Ne?
Bizim adamı yenen mi?
Ha ha ha. O lavuk yenilmez şu anda. Konuyla ne alaka derseniz o adam bildiğin basmış yani. Normalde kaybediyormuş bilek güreşlerini.
Ya growth zaten. Growth vurduğu zaman kemik e, gücü de artıyor. Growth vurduğunda. Normal steroidde kemiğine hiçbir şey olmuyor. Growth vurduğun zaman kemikler, eklemler de oluyor. Bilek kemiği. Kemikleri, parmakları, skill aşağı affedersiniz büyüyor yani.
Ee, götünden kemik çıkıyor yani. <laughs> Öyle bir şey.
Bildiğin penisi de büyüyor. Şaka değil yani. Growth hormonunda.
Abi ne, ne demiştin abi?
Ne dedin kanka? Ne dedin bir daha de?
İsmi neydi abi?
<laughs> Growth çok pahalı abi. Baş edemeyiz biz. Ayda kırk elli bin lira vermek gerekiyor.
Adam eliyle karpuz yok ediyor ya bildiğin.
Yüksek dozlarda.
Tek
Abi growth işte o eller parmaklar artık şey gibi oluyor. Kemikler iki kat büyüyor. Growth hormonundan.
adam dünya bilek şampiyonunu yendi ya.
O adamın ki o adamın evveliyatı zayıf yani. Gördüyseniz evveliyatını.
Aynen. Şey var, scripture var, alıyorum.
Dört katına falan çıkıyor. Al. Dört katına falan çıkıyor işte ilaçlar, hormonlarla, growth'larla. Bende hiçbir şey yok bu arada. Bir kıçı deldirmedik daha yani on yıldır.
<laughs>
Maşallah.
Abi sağlık için modu var ya, ben sağlık için kafasında ilerlediğim için o anabolizanlara bulaşmıyorum.
En iyisi.
Ya o Bolter'ı kim sıkıyor?
Hatta
Nadia. Her zamanki gibi. <laughs> Böyle hevesimle geliyorum, tamam mı?
neyi sıkıyor?
Kalabalığa gireceğim. Nadia siliyor Bolter'la. Bizim Osman.
Hmm.
Abi benim amacım kalabalık değildi. Oradaki şerefsizdi ya bir tane.
Ya seviye seviye üç oynuyoruz.
Velhasıl,
Ha, velhasıl kankacığım söyle.
velhasıl Recep, Recep'i soruyordum.
Recep.
Doktora gitmemiş bulunuyorum bundan dolayı. Hani çözümü yok çünkü. Kortizona ben karşıyım. Her türlü hormona karşıyım ben. Hani çok gerekmedikçe asla almam.
Sporu bırak abi.
Niye sporu bıraksın oğlum?
Yo, do- dozu düşün. Dozu, sanki şey alkolü bırak falan diyor anasını satayım adam. <laughs> Sporu bırak diyor. Kötü bir alışkanlık mı bu, bırakayım bunu?
E, Canın yanıyor.
Tamam da canı yanıyor da sağlığını muhafaza ediyor.
Tamam abi sen niye savunuyorsun? <laughs>
Hayır ama kötü bir şey söylüyorsun oğlum.
Ama canı yanıyor abi.
Ya işte.
Ya yavaş yavaş artık altı ay bir yıl neyse yavaş yavaş iyileşecek işte bu sakatlık.
Ş- Peki şöyle bir şey var mı? Genetik olarak kol kası bazılarında. Çünkü Osman'la bir tane izledik.
Var var. Çok nadir de olsa var.
Bir, bir, bir tane çocuk var abi. Bir kol bir kolu abi şişmiş bildiğin.
O ilaçladır ya. O normal değildir. O pezevenk.
Şöyle bir tane genetik bozukluk var. Anlatmıştım Osman'a. Ee, Charger gibi bir kol büyüyor sadece.
Ha ya onda ne bilek vardı.
Bilek güreşçilerin bazıları o şekilde. Charger gibi tek kolu büyüyor. O da genetik işte rahatsızlık.
Ne, dünya şampiyonunu yeniyordu herif neredeyse. Hatta birkaç kere indiriyor.
Ya ama işte ben onu ben olsam hile sayarım abi. Genetik bozukluk sonucu bir şey yani o. Norm dışı, normal dışı yani.
O
Öyle olsa şey ya Recep. Böyle her kolu şişik olan gelir böyle şey gibi. otuz birinci takımı gibi böyle.
Kanka Emre gördün mü bilmiyorum şimdi genetik bir bozukluk var. Charger gibi adamlar. Bir kol üç kat büyük diğerinden.
Hı. Hı.
Ve tamamen bu genetik bozukluk.
sağ kolu. Sağ kol.
Akıllarda tek bir soru.
Recep.
<laughs>
Evet tamam onu diyecektim Recep.
Bir büyüdü mü?
<laughs>
Yok, akıllarda tek bir soru.
Yok abi o sahneyle nasıl şey yapıyordur?
O neden yani o sağ falan gibisine.
Sağ mı sol mu? Abi scripture var. Alabilir misiniz rica etsem?
Sikim kim kime niye öyle siktiğiz taşaklı konuşuyorsun?
Neyse. Şimdi, <laughs>
Terbiyesiz.
Şimdi Emre velhasıl yine bana yer kalmamış ya, ne şanssızım.
En yakın. Heh.
Var var abi.
Yok ya bunun şeyi yok.
Daha yeni koyuyoruz.
Ha, var mı?
Daha yeni koyuyoruz.
İyi, süper süper, tamam.
Yoksa abi senin hakkını niye yiyelim?
Hakkını mı yiyeceğiz abi ya?
Yok ya, hak değil. Ben unuttunuz sandım. Bir an kargaşa oldu, sohbet muhabbet. Araya kaynadım sandım.
Osman.
Efendim.
Buraya gel kardeşim.
Peki sen ne düşünüyorsun Emre bu konuda? Hile olarak sayılmalı mı genetik bozukluk sonucu üç kat büyümüş eli?
<laughs> Üçüne birden vuruyor.
Yapsana abi. Bana yapsana abi.
<laughs> Dur dur Recep çekilsene bir bak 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 dur gel.
Ne yapıyorsun? Ha.
<laughs> Götünün üstüne düşüyor anladın mı? Elif bay yok lan. Elif Elif de Elif de köpek.
Ha. <laughs> Tabii. Ananı avradını.
Bulwark'ın kafa derisini yüzdü kim yaptıysa.
Salavat getir pezevenk. <laughs>
<laughs> Ne düşünüyorsun Emre bu konuda? Sence hile hile olarak
Abi ne olur yardım edin köpeğiniz olayım. Evet kanka hile olur.
ama işte buna şey hile olarak görmüyorlar işte şeyler.
Ah elim kaydı. Elim kaydı.
Federasyonlar.
Recep elin kaç kere kayıyor? Şimdi ben sana normal kayacağım.
Federasyon bunu hile olarak görmüyor.
<laughs> Kaderin amına koyayım ya.
<laughs> Bilerek patlattım da böyle olacağını düşünmüyordum.
Spor konusunda hiç yalan söylemem bir daha.
Osman siteyi yine ağzına sıçtın oğlum ya.
Dur Volkan abi anlamadı.
Allah seni ne yaptı ya.
Volkan <laughs> Volkan abi gelir misin şuraya? Sikçi alsa zahmet.
Kaydettin mi Recep?
Aha.
Allah kahretsin.
<laughs>
Volkan gösterir sana maç bitti mi?
Volkan abi fark etmedi. Dur. Volkan abi ikisi ölü şu anda.
<laughs>
Dur, Volkan, Volkan abi anlamadı da.
Bir dakika, Volkan nasıl öldü?
Ben ölmedim.
Ölmedi bu. Volkan abi farkında değil daha, dur.
Ben öldüm abi.
Ben ölmem. Ben asla ölmem.
Volkan abi hadi gidelim.
Ya Scripture artık uç, havaya uçmuyor abi. Şey öldüğün zaman şeye spawn oluyor. Yapıya.
Yo, buradaydı Scripture.
Aynen işte. Onu diyorum. Bu havaya uçmuyor artık.
Scripture'ı aldım ben.
Ha aynen, o iyi ya.
Şey, Volkan ben şey olduğunu düşünüyorum. Ee, hile olduğunu düşünüyorum. Çünkü şey var, genetik avantajı var yani. Bu şey gibi, kadınların bilek güreşine erkeğin katılması gibi böyle.
Tabii tabii. Heh, aynen öyle. Aynı mantık. A- Alnından öpeyim biraderim. Federasyon buna işte ses etmiyor. Çok saçma.
Geliyor.
Ya şey, milletin hoşuna gidiyor o yüzden.
Ha tabii izlenme oluyor dediğin gibi. Şey oluyor.
Hı?
Ya o Gürcü var ya, dünya şampiyonunu direkt hallediyor.
Rating oluyor federasyona da. Bilek güreşinde.
Hiç karşılık veremiyor. Direkt başladığı anda bitiriyor ya Gürcü.
Abi bunların kullandığı hormonları biz kullansak kanser olup gebeririz bir ay sonra. O kadar diyeyim sana. Aylık böyle on beş yirmi bin dolar hormon kullanıyorlar.
Abi sniper var, yardım et.
Aa, vuruldum.
Ö- Oo ölüyordum em şey Volkan abi yanıma gelmen lazım.
Bu adamlar nerede?
Recep sen bize gel, bize. A.
Ben de gitti, benim de gitti. Allah, stack sıfırlandı. Kalkan alacaktık, yok ya. Kalkansız yapamayacağım. En zor s- şey görev bence bu abi. on stack yapmak zor olacak.
Hı hı, aynen öyle. Şey ya,
Ölmeden mi?
Aynen.
biz seviye dördü ölmeden oynadık değil mi lan geçen sefer?
Bilmiyorum ama o zaman şey nasıl desem artık oyundan bıkacak kadar oynamıştım.
Orospu çocuğu gel buraya.
<laughs>
Bombam yok mu lan, kutum yok mu? Ay amına. Kim vurdu onu?
Ben.
Ula.
Osman?
Senin Allah'ına kurban.
O- Merhaba Osman.
Pardon, sen vuracaktın burum.
Osman.
Kutu atacaktım ağzına da.
Osman tuvalete gitti galiba. Ben Osman'ı koruyorum. Ah.
Aa. Koca bir kafa var.
Kalk la kalk. Kalk la kalk. Sabah oldu kalk.
Bir de vücut geliştirme yarışmasının aslında kim daha çok ilaç kullanıyor yarışması olduğu gerçeğini söyleyeyim o zaman.
Tabii
Şaşırın.
Peki abi
canım, anasının amı kadar steroidi basıyorlar kendilerine.
Kim
Bir de
şey var abi bu
daha fazla steroid kullanır?
aklını bırakıyorlarmış.
bu Arnold, Arnold var ya abi, Arnold.
Efendim?
Hani eski Schwarzenegger mi neydi söyle <laughs> söylemiyorum.
Evet. Hı hı.
Arnold Schwarzenegger.
Evet.
Aşağı
<laughs> O adam da mı steroid?
Onların kullandığı ilaçlar bu arada çok masum kalır bugün bugünün şeylerinde.
O adam sağlam vücudu vardı.
Arnold Hitler.
Yarışmalarında.
<laughs>
Hani Arnold'lar Dianabol'la günü geçirmiş. Bu adamlar insülin bile kullanıyor şu anki yarışmacılar.
Abi
İnsülin mi?
Aynen öyle abi. Deli gibi büyütüyor insülin.
İnsülin ne alaka amına koyayım?
Deli gibi. İnsülin normalde vücudun besinleri kullanması için bir şey. Hormon. Besinden verim alıyorsun.
Hmm.
Bir daha bir şey bunları kullanıyorlar.
Sen, sentezliyorsun.
Bir de bunları kullanıyorlar, bir de kabul etmiyorlar yaptıklarını.
Yo, yarışmacılar kabul ediyor da şey gezenler kabul etmiyor. Natürelim diye gezen üç beş tane salak var. Şu Liver King vardı.
Ben yüzde yüz doğalım diyor.
Aa, Liver King öyle. Ben Liver King'i hiç yemedim ya.
O piç mesela.
Öyle diyeyim sana.
Abi ben yememe lazım. Yememeniz lazım zaten. Az buçuk şu fitness işlerini anlıyorsanız.
Böyle şey kanka, ciğeri çiğ mi yiyor ya, ben ona çok pis fitil oldum.
Yok, ciğer içi yediği için o kadar kas yapmış lan. on yıldır kür kullanıyorsun. Pezevenk, milleti ne kandırıyorsun?
<laughs> Evet.
Bu sefer şöyle bir algı oluyor gençlerde. Herkes diyor natürelim. Gençler de diyor ben neden natürel beş yıldır uğraşıyorum yapamıyorum. Sorun bende deyip hayata küsüyor ya da ilaç kullanmaya başlıyor. Beklentilerini yönetmekle alakalı. Hani natürel böyle bir şey olmayacağını beklenti olarak çocuk şey yapsa ona göre beklentiye girecek veya girmeyecek.
Ya kanka ben sumo gibi olmak istiyorum ya. Böyle nasıl diyeyim sana?
Tövbe estağfurullah. <laughs> Nerede aklıma geldi?
Böyle şey yağı kaldırsam böyle bodyci gibi olacağım ama yağ olduğu için belli olmayacak. Ben öyle istiyorum.
Ona ne deniyordu ya? İki tür zaten öyle şeyci var. Bir tanesi öyle ağır.
Powerlifter'lar mı?
Aynen aynen.
Yok
Powerlifter.
Aynen.
kanka, böyle şey gibi değil. Her çöpü kullanmayacağım kas için. Natürel olacak ama yağlı olacak yani. Benim normal halim olacak.
Göbekli.
Tamam, powerlifter'lar onlar.
Öyle mi oluyor?
Osman dikkat et, alışkanlık oluyor.
Hı hı.
Ya işte yağın ama vücuda sonuçta bir tahribatı var ya. İster istemez.
Yok kankacığım, böyle böyle yağla kaplamıyor, anladın mı?
Organlar.
Hani normal. Mesela şey var. Ee, nasıl diyeyim? Amerikan futbol oyuncuları var ya mesela.
He.
Adam obez. Boy kilo endeksine göre mesela. Anladın mı? Ama hiç alakası yok.
Tamam, sen powerlifter vücutlarını diyorsun. Powerlifter yaz, anlarsın ne demek istediğimi.
Aynen aynen.
Hı hı.
Powerlifter bu. Ben de onu biliyorum.
Ya böyle hayvan gibi yağ değil yani.
Ya,
Ama hani şey böyle. Kas göstereyim derdim yok yani benim. Anladın mı? Vücudum sağlam olsun.
Osman.
Hı.
Bu bilek güreşi bir tane Ukraynalı bir şey var. Adam var. Gö- duymuşsundur. Hep o çıkıyor shortslarda. O Gürcüyle kapışmak için. Daha sakatmış galiba.
yani adam orada adamlar orada kaslarını yarıştırmıyor, ilaçlarını yarıştırıyor. Kimin ilacı daha güzel diye çıkıp yarışıyorlar sahnede.
Ya vurduydum ya.
Çok anlamsız geliyor bana.
Abi biz dinozor taşağını şey yaptık. Dinozoru <laughs> Jurassic Park'tan getirttirip taşağından steroid yaptırdık falan.
Tövbe estağfurullah.
<clears throat> Petroldük abi.
Hı.
Şimdi neler çıktı neler. Peptitler, sarmslar, growth kullanılıyor, insülin kullanılıyor.
He, herkes erken gidecek ha.
Öf. Abi yok yok.
Za- yaşamını azaltıyor değil mi?
Yaşamaz ki bunlar. Tabii canım, yarı yarıya indiriyor ömür süreni.
Hitler boğa aşağı mı neymişti? O işe yarar mı abi?
<laughs> Tabii.
Brom rivayettir onlar ya. Ben yoksa hep yerim yani taşak.
Şey var.
Koç, koç yumurtası.
Hitler, Hitler'in bir tane videosu var. Şey veriyorlar.
Koç yumurtası yerim.
Kristal met var ya, crack. Hitler'e ondan veriyorlar.
Ya abi şey Hitler'in zaten şey mevzusu var. Yani konuşurken öyle bir bağırıyor ki millet etkileniyor. Şimdi bile dinleseniz etkilenirsiniz.
Testosteronu çok yüksek o adamın.
Aynen.
Fazla gelmiş böyle.
Ya ben öyle ben öyle bağırıp öyle içten anlatan çok az insan tanıyorum yani.
Taşıyor.
Bir tane daha var öyle tarihte.
Ammo. Allah'ım bu ammoyu. Azarlıyor bizi. <laughs>
Osman yapma.
Abicim asansörü işgal etmeyin.
Osman açsana.
Al işte köpekler geliyor.
Ben yapmıyorum ki.
Ben geçtim za. <laughs>
<laughs> Hayır.
Ben de geçtim.
Kendi oyunuma düştüm.
Yapan kaldı abi orada.
Ananı avradı bu ne?
<laughs> Nasıldı?
<laughs> Ben abi içinizden birini vurmaya çalışıyorum şey sanıp. Ogryn düşman Ogryn sanıp.
<laughs> Osman, Osman öyle trigger happy ki anasını satayım.
Ben ben sizdenim.
Birini görse yetiyor.
Osman yakında dost düşman şey yapmayacak.
Var ya Osman'la Daisy falan oynanmaz ha. İflahımızı siker yemin ediyorum.
Niye abi? Birlikte oynamıyor mu deriz?
O bizi gördüğü gibi kimsin der, cevap vermezsek kafamıza sıkar bak.
<laughs> Parola neydi?
Öyle diyeyim.
Parolayı söyle.
Bence kimsin bile demez adam.
Yok abi karıştırmam ya. Tarkov'dan itmanlıyım.
Ben öldürürüm.
Ya Tark...
Ben yalan söylemeyeyim. İnsu- şeyde yaptım insurgenci'de.
<laughs>
<laughs>
Oğlum insürgenci de ama o kadar profesyonel öldürdün ki.
Ya Osman'a çok yazık oldu ya. Çok üzüldüm. Arada izleyip üzülüyorum.
Şey ya böyle e, boşluğa bomba attı herif beni vurdu lan.
So- Seni vurduktan sonra da Osman'ı öldürdüm.
Insurgency. Bu kim? Bombacı. Nerede?
Buldum ben buldum. Ben de.
Ses var, görüntü yok.
Osman'ı öldürüyorum. Osman diyor ne ne yaptın? Beni öldürdün diyor.
Oo.
<laughs>
<laughs> Abi çok güzel uçtu ya.
Havaya
Aynen aynen.
geldiğim yere geri gittim ya resmen.
Nerede lan bu?
Oo. Charger da tuttu.
Abi niye Charger diyorsunuz? Bunun ismi Charger değil.
Beni Charger range'ların arasına attı. Kaldırdı, meydan dayağı yiyeceğim yere attı beni.
Yok abi bu grupla modlu bir Left four Dead oynanmalı.
Şey yapalım bak. Her birimiz bir tema seçsin. Tamam mı? Şey yapalım. E, Left four Dead her birimiz bir, bir oyun modlasın. Dört ayrı oyun oynamış oluruz.
Tamam, en önemli soru, zombileri ne yapacağız?
Bende Left four Dead yok.
Ben şey yapayım.
Nasıl? Ne?
Bildiğin yok.
Abi iki liraydı oyun.
Benim
Şu an ne kadar?
yüz lira.
Left dörtlü bir tane hesabım var abi. Steam.
Harbi mi? Olur. Alasım da yok çünkü o şeyleri sevmiyorum ya, öyle zombi kesmeli oyunları akım akım.
Abi bu oyun çok farklı mı?
<laughs>
Ne oldu lan, niye gülüyorsun?
Oğlum Recep, bunu altyazıyla vermezsen seni gebertirim, tamam mı?
Bir de sevmiyoruz abi.
<laughs>
Duydun mu beni?
Birlikte modlayacağız.
Ne oldu lan, ne kaçırdım?
<laughs>
<laughs> Bir şey kaçırmadık kanka.
Haklısın abi, ne diyeyim.
<laughs>
Yazıklar olsun size.
Yazıklar olsun bize.
Yok abi ne dedin? Duymadın mı? Dedi ya ben zombili oyun sevmiyorum. <laughs>
<laughs>
Akın akın geliyor böyle nefret ediyorum.
Darktide oynuyorsun oğlum. Horde dediğin senin zombi amına koyayım lan.
Şu an ne oynuyoruz falan.
Ya işte biz ona gülüyoruz.
Ya aslında Call of Duty şey var ya, o zombi modu, o, o tür oyunları sevmiyorum demek istedim de yanlış anlaşıldım.
<laughs> Öyle bir şey demedik kanka.
Abi çevirme çevirme.
Yok işte o tür oyunları sevmiyorum gibi.
<laughs>
Yani World War Z falan.
<laughs>
İyi bugün
Abi komaya gireceğim gülmekten.
Tamam tamam, sıçtım abi, kabul ediyorum.
bugünleri bit. <laughs> Sıva abi sıva.
Bak bak.
I fucked up. Tamam.
After this moment he knew he fucked up. <laughs>
Allah beni kahretsin.
Ben Os Yok bak fark ettiniz mi? Osman'ın kısa mesafeli tepkisi efsane diye. Ne oldu?
Ne?
Abi ama şaşırtıcı bir yanıt verdin ya. Kitapların üçünü de bulmuşuz lan.
Ha ben aldım. Sonuncuyu da.
Olmadı abi, modsuz oynarız ilk başta. Bir Volkan abi şey yapar.
Isınır aynen.
Sonra da belki daha realistik bir mod ekleriz abi.
Ya, aynen.
Bir, bak birimiz realizm oynar, birimiz tamamen malca oynarız.
Bence hepimiz aynısını yapalım ya. Sonra realistik başlarız mesela. Sonra trollüye doğru gideriz. Örnek veriyorum, zombileri şey yaparız. Ne yapalım?
Yok bak anlamadınız.
Evet tabii.
Şimdi Recep, mesela ben sizi bir server'a davet ettim ya.
Tamam.
Davet ettiğim server modları indirttiriyor size.
A- ama bak bazıları için geçerli, hepsi için değil. Ba- bazılarını kendin kurman lazım.
Yo, hepsi için geçerli. Yo yo, hepsi için geçerli. Genel çoğunluğunu kuruyor, sıkıntı yok.
Mesela örnek veriyorum, Charger şey olacak, taksi.
Oha.
Var var.
Abi o çok bekletir ya. Hepimizin indirmesi daha iyi bence.
Aynen hep şey yapacağız.
Yo çok beklemiyorsun ya. Modlar o kadar büyük değil ya.
Şey yapacağız. Left four Dead'i indireceğiz ya. Abone, sen hepsini şey bir abone şey yapacaksın. Listesi yapacaksın. Steam'de yapabiliyorsun öyle bir şey. Bize vereceksin. Biz de abone ol.
Koleksiyon değil mi?
Şey oluyormuş.
Aynen koleksiyon yapacak.
Left four Dead dört yüz gigabayt oluyormuş modlaya modlaya.
<laughs> Yok ne yap?
<laughs>
Aha. Aha. Recep.
Hmm.
Görüyor musun beni?
Aa.
Aha bug'a girdi. Çıkamıyor musun?
Nasıl girdin? Beni de al.
Ya oyun bitmez ki. Ölsün ölsün adam, oyun bitmez yoksa.
Yok çıkar ya.
Yo yo çıktım çıktım. <laughs>
Dojlayamadım ya.
Yok Osman paslanmış.
Yanımda Horde vardı ya. Dojlamadı. Şu an ölümsüzlük var bende. Hemen damage vurmam lazım derken öldüm.
Nasıl ölümsüzlük?
Koru Emre abi.
Anam ne oluyor?
<laughs>
Volkan yardım. Amına kodumun trapper'ı ses de vermiyor ha.
Birini ben akladım da iki tane mi trapper vardı?
Se- ses vermiyor ses.
Ben böyle dört kişilik akım akım gittiğimiz horde gelen oyunları sevmiyorum ya.
Ne?
<laughs>
<laughs>
yüz yılın sıçışını yapmayayım yani.
Abi canım. Ben de nefret ediyorum kanka. Yoksa yüz seksen saat kim oynayacak?
Left four Dead ikide en sevmediğim görev şey, bir tane adam altılı kola şişesi istiyor ya marketten.
Evet.
Aşırı saçma ya.
Onu speedrun yapabiliyorsun biliyorsun değil mi?
<laughs>
Çok kolay hem de. Recep. Onun dibine bombayı bir koyuyorsun bam diye balkona atıyor.
Yaparsın.
Ben de şeyi sevmiyorum. Arabaya benzin koymayı.
Ya o da boktan bir görev ya.
Aa evet.
A V M'yi turluyorsun. A V M'nin her yerine benzin koymuşlar. Psyker var mı aramızda? Bak üç tanesi yan yana. <laughs>
Ulan yine siteye sıfırladık sayende Osman.
Neyi?
O- Osman ben de öldüm ya. Allah razı olsun Osman.
O, onu yapmamış mıydınız abi?
<laughs>
Yok ya, yedi tane de kaldı benim.
Sen Osman on, o, yaptın mı on kere ölmeden?
Hadi ya.
Aha.
Abi yaptık demedin mi sen onu?
Hayır hayır onu yapamadık. Şeyi yaptık. Overwatch var ya. Veteran'ınki.
Ben dikkat ederdim ya öyle şey yapsaydım.
Çok komikti ya bu. Harbiden iyi video olacak bu. Şici.
<laughs>
Ya yazıklar olsun size ya.
Hayda.